Herkese merhaba. Bugün Samsun'un müzelerini tanıtıyoruz projemizde. İlk olarak Samsun Müzesi'ndeyiz. Buraya nasıl gelebiliriz Hakan?
E bir, E beş veya tramvayla Fener durağında indiğiniz zaman sahil tarafında kapısı bulunmakta. Biz biraz zor bulduk kapıyı ama indikten sonra biraz daha yürürseniz buraya doğru, sahil tarafına doğru kapıyı bulacaksınız. Burası da kapı.
Evet arkadaşlar, şu an müzenin içindeyiz. Ee, müze on üç Nisan'a kadar ücretsiz olduğu için bize böyle bir kağıt verdiler sadece. Bunun ücretsiz olarak girebiliyoruz. Ama on üç Nisan'dan sonra müze kartla giriş yapılıyor. Müze kartı nasıl alıyoruz?
Müze kartı istersek buradaki gişeden alabiliyoruz altmış T L'ye. Eğer öğrenciysek de devletten başvuru yaparak otuz T L'ye alabiliyoruz. Takılar bütün kültürlerde kendine yer bulmuştur. Bazı inançlarda korunmak için, bazı kültürlerde de sadece süs için takılıyor. Burada gördüğünüz gibi deniz kabuklarından ve çeşitli hayvan kemiklerinden yapılan takılar var. Bu takılar genellikle mezarlarda, e, ölü hediyesi olarak bulunmuştur.
Amisos denince akla gelen en önemli eserlerden biri de mezarlarıdır. Burada da Cennet Mahallesi'ndeki e, yol yapım çalışmalarında keşfedilen yeraltı oygu mezarları sergilenmektedir.